Nasıl sağ çıktınız buradan söyleyeyim misin?
Yok burada Ferit gelmedi.
Nasıl sağ çıktınız buradan siz?
Amcamın evinde yangın başladı. Ondan sonra amcam hepimizi uyandırdı. Hani önce bana seslendi, sonra babamın evine seslendik. Önce yangın buradan başladıktan sonra şu bölgeye geçti. Yani şu evde başlayıp şuraya geçti yangın. Şurada ondan sonra işte burada e, çamaşır makinesi, buzdolabı vardı.
Atladı yani.
Bunlar patlama oldu.
Ya siz buradan nasıl çıktınız, sağ çıktınız?
Bunlarda patlama oldu. Sonra diğer evde elektronik eşyalar vardı. Onlar patladı.
Nasıl çıktınız siz buradan sağ?
Onlardan sonra e, elektriklere şey vurdu.
O kaldırdı hepimizi.
Siz de yatıyorsunuz yatağa.
Yangın bayağı yükseldi. Karşıya vurdu. Oradan da kablolar şeye tutuştu.
Tutuştu.
Araya düştü. En son tam benim yaşadığım yere geldi.
Buradan yandı ya, sıçradı buradan kadınlar kadar gitti.
Çatım yandı. Arka evimin camı patladı.